Merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Sami Tekcan. Dolar TL ile başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi seri bir şekilde. Şu an piyasalar açık ve 7.32 seviyelerindeyiz. Saatlerimizde 16 civarlarında. Şu anda dolar TL'nin hala ateşinin tam anlamıyla sönmediğini görüyoruz. Fakat aşağı yönlü bir hareketin 4 saatlik grafikte görülmesinin sebebi, hemen hızlı bir şekilde habere geçiyorum ve yorumlayacağım, merak etmeyin, sıkıcı bir şekilde okumayacağım. Merkez Bankası geçen hafta Cuma günü itibariyle devreye aldığı ek sıkılaştırma adımlarını %10,96, yani kabaca siz buna %11 diyebilirsiniz, faiz oranında sağladığı 20 milyar TL fonlama ile bugün bir kademe daha kuvvetlendirdi. TCMB bugün miktar yöntemiyle repo ihalesi açmazken buna ek olarak faizin bankaların taleplerine göre belirlendiği geleneksel yöntemle bir ay vadeli repo ihalesi açtı. İhalede oluşan ortalama faiz oranı %10,96 ile hem politika faizini hem de ortalama fonlama faizini daha da yukarı çekecek şekilde fonlama sağlamış oldu. Yani burada neyden bahsediyorduk bu kanalda günlerden beri? Faizlerin yavaş yavaş yükseltileceğinden, zaten bütün piyasada bizim gibi düşünüyor. Yani şu anda piyasaya aykırı bir görüşe sahip değilim. Her şekilde yatırım tavsiyesi olmadan konuştuğumu söylüyorum her videoda. Zaten %99.99 herkes faizlerin yükseleceğinden bahsediyordu. Daha da yükselebileceğini görebiliriz. Bunlar zaten başlangıcın sinyaliydi. Sizi sıkmak istemiyorum. Tekrar grafiğe dönelim. Ne taraflardan döndük? 7.36'lardan döndük. Bunun sebebi de az önce size okuduğum haber. O yüzden bu haberleri size okuyorum ve Reuters'ın haberiydi. Zaten güvenli kaynakları okumaya çalışıyorum elimden geldiğince ve Rusya'nın aşı haberiyle de alakalı bir şey geldi. Hatta dün videoda bahsettiğim bir hafta sonra ya da iki hafta sonra dediğim olay net bir şekilde tarihte kavuştu. Bizimle kalın lütfen. Önce dolar TL ile devam edelim. Çünkü çok sinirleniyorlar. Konudan konuya atladığım zaman haklısınız. Şimdi dolar TL'de nasıl bir hareketi göreceğiz? Peki bu son yapılan repo tahvil ihaleleriyle de birlikte 7.20 seviyesine doğru tekrardan bir sıkıcı bir şekilde kanal hareketine girecek mi? Muhtemelen girecek. Zaten yapılmaya çalışan şey aslında hani şu 6.85'te meşhur bir 6.85'imiz vardı. Geçmişe dönüp baktığımızda buralarda görebiliyorsunuz ve kabaca 50-55 gün boyunca, yani siz buna 2 ay deyin, 2 ay boyunca biz 6.85'lerde gidip geldik. Yani burada maksimum 5 kuruşluk hareketler oluşmuştu ve buralarda da yabancılar borsa senedi, hisse senedi tarafından çıkıp gayet ucuza dolar bulabildiler. Neden gayet ucuz dolar bulabildiler diyorum? Eğer biz serbest bıraksaydık ve dolar TL bir tık daha yukarılara gitseydi, şu anki bulunduğu noktalara gitseydi, şu an şu okumuş olduğunuz haber dolar TL ile de ilgili. Hemen neden borsaya geçtin diye sormayın. Yabancılar net 708 milyon dolarlık menkul kıymet sattı. Bakın, yabancılar hala borsadan çıkış yapmaya ve satış yapmaya devam ediyorlar ve bu haberleri ben okumaktan sıkıldım. Artık yabancıların satış yaptığını size söylemek istemiyorum. Çünkü gerçekten bu ülkede yaşıyorum ve ülkenin en kötü ekonomi haberi bu olması gerekli. Bırakın işsizliği, bırakın onu bunu şuyu. Şimdi bana tepkiler gelecek. Asıl en büyük problem işsizlik diye. Valla en büyük problem işsizlikten de beteri yabancıların net bir şekilde satış yapıyor olması, ama buna rağmen Borsamızın yatay bir şekilde gidiyor olması. Hatta arada bir pozitife de dönüyor olması. Çünkü çok fazla bunu da soruyorlar. Peki bu nasıl oluyor? Peki bu nasıl oluyor? Bunun sebebi son zamanlarda gelmiş olan yarım milyon yerli yatırımcı. Yarım milyonu bilerek söylüyorum dikkatinizi çekmek için. 500 binin üstünde yerli yatırımcı geldi yeni bir şekilde. Çünkü bu pandemi döneminden dolayı herkes evde sıkılıyordu. Parasını değerlendirmek istiyordu. Açık ve net söylüyorum size. Benim çevremde de gördüğüm şey bu. Herkes pandemi döneminde parasını değerlendirebilmek için borsaya yeni giriş yaptı ve yabancılar deli gibi çıkmaya devam ediyor. Artık umarım son okuduğum haber olur. Gerçekten vatanını ve milletini seven insanlar da bu şekilde düşünüyor diye düşünüyorum. Dolar TL'nin de bu şekilde buralarda olmasının sebebi yabancıların ucuza dolar bulamaması için diye de piyasada söyleniliyor. Ha, ben bunu destekliyor muyum? O zaman dolar TL 8,5'a gitsin, biz rezil mi olalım Sami? Asla. Tabii ki de böyle bir şey istemeyiz. Peki bu konuşmayı nereye bağlayacağız? Yani dediğim gibi şu anda buralarda bir 6.85 oyunu görebiliriz. Hani 6.85'lerde 2 ay boyunca takılmıştık. 5-10 kuruşluk hareketler yapıyorduk. Muhtemelen kısa vadede, bunu da açayım, birkaç haftalık sürede eğer çok ciddi bir aşıyla ilgili ultimatom gelişmeler yaşanmazsa, ki birazdan ona geçeceğim. O önemli habere geçeceğim, size aktaracağım onu. Yine yaşayacağımız seviyeler 7.20 ve 7.35 bandında, belki 7.36 diyebiliriz ona. 7.36 ve 7.20 bandında birkaç gün boyunca bu şekilde gitgeller, zikzaklar, sıkıcı hareketler görebiliriz. Hükümetin çok da fazla dolar TL'nin yukarılarda olmasını istemediğini hepimiz biliyoruz. Zaten çünkü yönettikleri halkın genellikle ekonomiye bakış açısı dolar TL tarafından olduğu için, borsadan bile daha çok dolar TL'ye bakan bir halk yapımız olduğu için dolar TL'nin inanılmaz yüksek seviyelerde olması, 8'li seviyelerde olması çok fazla tepki çekeceği için buralarda tutunması için ellerinden gelen bütün silahlarını, hani faiz, repo satışları, tahviller, bu gibi hareketleri kullanmaya devam edeceklerini düşünüyorum. Yani burada işkembeden sallamıyorum. Bu niye böyle zikzaklı hareketler olacak? Tabii ki de yapılan önlemlerden kaynaklı bunun bu şekilde süreceğine inanıyorum. Dedikten sonra şimdi altına geçelim. Altında biliyorsunuz 2 gün önce inanılmaz sert satışlar yedik ve bana dediler ki mutlu musun Sami? Kına yaktın mı? Kesinlikle kına yakmadım. Kesinlikle de mutlu değilim ama komik yorumlarınız var. Teşekkür ediyorum. Altın yatırımcıları çok fanatik. Bunu zaten artık bilmeyen yok. Önümüzdeki direnç seviyesi, direkt net olarak konuya giriyorum. 1968 ve 1970 dolar seviyesi. Ne demeye çalışıyorum? Şu anda 1931 dolar 30 dolar seviyelerindeyiz. Ons altında. Lütfen burayı dikkatli dinleyin ve atlamadan dinleyin. 1970 doları takip edeceğiz. Neden? Şu anda yapmış olduğu hareketler son 4 saatlik grafiklerde, mumlarda çok da başarılı değil. Ve Putin'den bir açıklama daha geldi Rusya'dan. Buraya kadar dinlediyseniz bunu da size aktarmama izin verin. Brezilya'da çalışmaların başlayacağı ile ilgili ve tam tarih olarak da 2 hafta sonra. 2 hafta sonrası da ne zamana denk geliyor? Kabaca Ağustos'un bitimine. Ağustos ayının bitimine doğru Brezilya'da bu aşı haberiyle ilgili hani pozitif gelen haberin daha da pozitif gitmesiyle birlikte bunu 2 hafta sonra değerlendirebiliriz. Çünkü henüz Daha Brezilya tarafında üretilip test edilmediği için peşinen bir şey konuşamıyorum. Affedin bu durumdan dolayı da. 1970'leri ben bir izleyeceğim. Ons altında 2 hafta sonrasında da pozitif haberler gelmeye devam ederse altında yatırım tavsiyesi olmadan çok ciddi bir şekilde satış görebileceğimizi size hatırlatmak istiyorum. Amacım burada insanların altınlarını sattırmak değil. Ama lütfen yani aşı haberi de pozitif bir şekilde geldiğinde bir şey yok, önemli değil. Yani Brezilya'da da aşı olsa, Rusya'da da aşı olsa hiçbir şekilde altın fiyatları etkilenmez. Ya bu size gerçekçi geliyor mu? Yorumlarda yazın. Yani şimdi pandemi ortadan kaldırılsa ve bütün dünyayı aşıyı Brezilya ve Rusya başta olmak üzere ülkelerde aşı yapımına geçilse ve pozitif haberler alınırsa aşı ile ilgili altın fiyatları bal gibi düşmek zorunda. Bunu biliyoruz, kendimizi de kandırmayalım ama ne yazık ki altın pozisyonu olanlar pandemi tamamen ortadan yok olsa bile bu kadar çok para basıldı, bundan kaynaklı altın değerli olmaya devam edecek diyor. Fakat para sadece altına ya da gümüşe gitmiyor. Burada yanılıyorsunuz. Para sadece altına ya da gümüşe gitmiyor. O yüzden 1970 dolar seviyesi önemli bir önümüzdeki direnç seviyesi. Bakalım burayı kırmakta zorlanacak mı? Yoksa gayet rahat bir şekilde kırıp sonra tekrardan 2100 doları mı hedefleyecek? Bunları konuşacağız o zaman. Gümüşe geçelim hızlı bir şekilde. Gümüşte daha pozitif bir eğilim görüyoruz. Hatta şu anda benim ekranımda gördüğüm rakamları söyleyeyim size. Gümüş bugün açılıştan itibaren şu anda hareket ediyor ama %2,81 pozitifken ons altın %0,72 pozitif. Yani kaç katı olduğunu şu şekilde hesaplamama izin verin. Siz de izlerken buradan hesap makinesini açıyorum. Bu şu anda altının %0,72 pozitif olduğu hali. Yaklaşık 3,5 katı diyebilirim. Hatta 3,5 katından da daha fazla, özür diliyorum. %2,80. Yani şu anda gümüşün yaptığı pozitif hareket altının pozitif hareketine göre 3,5 katından bile daha fazlası. Aslında bu cümlelerin bile her şeyi size anlatıyor. Neden gümüş tarafında bu kadar pozitif olduğumu. Dün için konuşacak olursak dün gümüş bir tık altından daha fazla değer kaybetmişti, geri toparladı. Her zaman diyorum gümüşün hareketleri daha agresif, daha fevri oluyor. Fakat ben gümüş tarafının zaman dilimi içerisinde çok çok daha mantıklı olduğunu sürekli savunan taraf olmaya devam edeceğim. Sami Tekcan olarak sürekli gümüş yorumlarında kısa vadede, yani şu 2020 yılından bahsediyorsak eğer, herkesin altın dediği dönemde ben gümüş demeye devam ediyorum ve kısa vadede gümüşün altından daha da iyi bir yatırım aracı olacağını sizlere bir kez daha hatırlatıyorum ve sizleri seviyorum. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.